Başkasına uzaktan çalışılır mı diyorlar hocam.
Evet. Zaten çalışmaları uzaktan yapıyoruz.
Yüz yüze gelmek zorunda değiliz.
Uzaktan değil.
Sezgi hocam, siz bana kaç çalışma yaptınız? Bu arada benle de çalışma, yani Allah bin kere razı olsun sizden. 4 çalışma yaptık galiba.
Galiba.
5.'yi yapacaksınız.
Evet.
5.'yi de bitmiyor arkadaşlar. Çalış çalış bitmiyor. Oysa ki ben hayatımı bana sorsanız yemiş yutmuş çözmüştüm yani.
<laughs>
5. çalışmadayız. Çok faydasını görüyorum. Yani öğrenmek için gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Tek tek hastalıkları soruyorsunuz. Sezgi Hocam şunu söyleyelim. Hepsini sayamayacağım ama demans yazmış. Yani mide, bağırsak, hani bütün rahatsızlıklara çalışılır mı? İşe yaramadığı bir rahatsızlık var mı? Öyle sorayım.
Yani şöyle, ben bütün hastalıkların altında psikosomatik sebepler yattığını ve psikosomatik olduğunu düşündüğüm için hepsi çalışılabilir.
Bir şey anlatıyor yani. O hastalık bir şey anlatmak için geliyor bize.
Evet, aynen öyle. Bir mesajı var. Bu mesajın ne olduğunu bulduğunuz zaman hastalık ya gidiyor ya işte hafifliyor. Çok şiddetli yaşayan arkadaşlar var hastalıklarını. Onlarla ilgili iyileşmeler oluyor ya da azalıyor. Böbrek rahatsızlığı, kulak çınlaması hepsinde yapılabiliyor. Şimdi dediğin gibi aslında tek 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 hastalık yazmaya başladılar arkadaşlar ama şimdi burada arkadaşlar bizim bir mantık çerçevesinde bakmamız gerekiyorsa her problem İlkay'ın da dediği gibi bize bir şey öğretmek için geliyor.
Evet.
Görünmek için geliyor. Şimdi görünmek için geliyor hastalık ve bize de bir şey öğretmek için. Biz onun altındaki olayı ya da duyguyu gördüğümüzde, fark ettiğimizde hem bu bizim olgunlaşmamızı sağlıyor, hem içerideki bir sürü negatif dediğimiz duygu durumlarının pozitife doğru kaymasına sebep oluyor, hem de Allah'a yakınlaşmamıza sebep oluyor. Bunu özellikle vurguluyorum çünkü birkaç soru gördüm. Şimdi ben en çok şeyden rahatsızım. Hani matbaa geleceği zaman bu bizim dinimize karşı deyip matbaaya karşı çıkmış bir kesim vardı ya. Ya arkadaş, millet neler yapıyor?
Aha.
Yapay zekalar, Sofya'yı gördük, neler söylüyor, neler söylüyor. Yapay zekalar ve 5 sene sonra, 10 sene sonra insanlık bizim şu anki yaşadığımızın bambaşka noktasında bir düzleme gelecek deniyor. Bütün hazırlıklar son hızla yapılıyor. Biz daha hala hastalıkların altındaki sebepleri bulmak için çalışma yapalım dediğimizde acaba diyen bir kesim oluyor. Oraya da sevgilerimi yolluyorum.
Vahnas Saleh diyor artık, demiş ki İlkay Hanım sinirlerimi bozuyorsunuz. Benim soruma cevap verin. Vallahi bu kibarlıkta sorarsanız bak cevap verilmez ama iyi saatimdeyim. Soru şu, kas testi nedir ya diye yırtmış kendini yukarıda. Kas testi nedir?
Yani yeni duydu herhalde, bu yayında duydu.
Herhalde.
Çünkü kas testinden çok bahsettik, nasıl yapıldığını anlattık, uzun uzun ne demek olduğunu anlattık. Sevgili arkadaşım, Google'a yazarsak ya da bizim YouTube'daki videolarımıza bakarsak bulabiliriz. Birincisi o. Şöyle kısaca açıklayayım. Hücrelerimiz 3'te 2'si sudan oluşuyor. Hücrelerimizin bütün bilgiler bedensel olarak kayıt altına alınıyor. Ruhsal kısmı geçelim. Bedensel kayıt altına alınıyor. Bütün hücrelerimizde bize ait bütün bilgiler var. Kas testi de kasların gevşemesi veya kasılmasıyla bedenimizin bize cevap vermesi. Alerji testlerinde de bu kullanılıyor. Alerjiyi öğrenmek, hangi besinlere alerjisi var kişinin, kas testi ölçülerek yapılabiliyor. Nörolojik pek çok hastalıklar kas ölçümü yapılarak ortaya konabiliyor. Şimdi EMG'ler var. Biz de ne yapıyoruz? Kas testini günlük hayatta çok rahat kullanabilecek pratik bir halde uygulamasını gösteriyoruz. Ve bu pratik kas testini kullanarak evet ve hayır cevaplarıyla bedeninize kayıtlı ve ruhsal alanınıza kayıtlı tüm bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Ben şimdi buradayım. İlkay Urla'da. Ben İlkay'a çalışma yapıyorum. Çalışma yaparken kas testini kullanıyorum. İlkay'ın hiç bilmediğim noktalarına bu kas testi bana cevap veriyor. Amerika'daki birine çalışıyorum, cevap veriyor. Benim bedenimde kayıtlı. Bugün kuantum dolanıklık diye bir durum var. 4 Ekim 1922'de de 3 tane bilim insanına bu konuda Nobel ödülü verilmiş. Kuantum dolanıklığı artık kesin olarak ne yapılmış? Kabul edilmiş ve Nobel Fizik Ödülü verilmiş bu kişilere. Şimdi kuantum dolanıklık diye bir şey var. Bizler birbirimize bağlıyız. Elektronlar ne yapıyoruz? Kilometrelerce uzağa gönderiyoruz. İki elektron aynı tepkiyi veriyor. Birini ölçtüğümüzde diğerinin ne yaptığını tahmin edebiliyoruz. Kesin bilgiye ulaşabiliyoruz. Şimdi bizler birbirimize bağlıyız. Bağlı olduğumuz için de ben 5 nesil önceki babaannesiyle ilgili bir olaya kas testiyle ulaşabiliyorum. Yani artık bu bilgilere ulaşmak bir kas testi kadar yakın.
Online mı diye çok soran oldu. Hemen söyleyelim. Evet, online ve Zoom üzerinden gerçekleşecek arkadaşlar.
Evet.
Ama hocam nasıl tasarladınız siz eğitim? Ben içeriği paylaşıyorum ama tam anlaşılmıyor. Bir anlatır mısınız rica etsem? 2 gün ders, bir gün ara, videolar gidecek, ödevler olacak değil mi? Böyle bir program yaptık.
Evet, evet. Çünkü diyelim ki 2 gün ders yapacağız. İlk gün uyumlama yapacağız. Arkasından meditasyon vereceğiz. Onu istediğiniz zaman dinleyebileceksiniz, ses kaydı. Daha sonra da derslerimiz olacak. Ders günlerinde ben bizzat dersleri anlatacağım. Sonra 2 gün pratik yapacağız. Yani sizler birbirinize seans yapacaksınız eğitim sırasında. 2 gün soru cevap olacak. Anlayamadığınız yer var mı? Tamamlamak istediğiniz, merak ettiğiniz konular var mı? Onlarla ilgili soru cevap olacak. Böylece tamamlayacağız. Arada yine meditasyon gönderdiğimiz günler olacak. O yüzden çok rahatlıkla uyum sağlayabileceklerini düşünüyorum arkadaşlarım.
Ve hocam, Sezgi hocam, yani arkadaşlar derslere canlı olarak katılınmasını istiyor. Bir kayıt göndermeyeceğiz. Mutlaka derste olmanız lazım. Ama ve lakin kaçırırsanız da bir dersi, değil mi hocam? Mutlaka ben tekrar ediyorum zaten diyorsunuz. Hani o dersi. Bir şey yani kaçırmasanız, o an orada olsanız çok iyi. Ama bir dersi kaçırdınız diye eğitimden mahrum kalmayacaksınız. Süresiz olarak bir WhatsApp grubuna dahil olacaksınız. Bütün sorularınız sorulacak. Sezgi Hocama her zaman o grup üzerinden ulaşabileceksiniz. Yani bu daha önce eşi benzeri görülmemiş bir şey. O yüzden bunu tekrar etmek istiyorum.